Evet, herkese hayırlı akşamlar sevgili dostlarım, sevgili kardeşlerim. En son sizinle biliyorsunuz ki Call of Duty'de Battle Royale çekmiştik. Bugün sizinle de ölüm oyunu çekeceğiz arkadaşlar inşallah. Şöyle bir aldıklarımıza bakalım. Ödüllerimizi alalım. Evet, kademe de atladık. Daha çok sıralamalılara ben boş zamanda giriyorum. Sizin için hadi bir maç diyelim. Sizin için maçı açalım sevgili kardeşlerim. Ve gördüğünüz gibi şu an oyuna başlıyoruz. Bakalım biz mi alacağız, bir de o var. <coughs> Ay. Evet, oyun başladı gibi. Daha çok ses ve gelmesin diye oyunun içine ve yayınımızın içine o yüzden kapattım. Karşı takımdan veya oyundan kimsenin sesini duymama açısından. <clears throat> Ve ölüm oyununa başladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, önümdeki çekil, çekilsin böyle bir. Bakalım bu eli kaça kaç bitireceğiz arkadaşlar. O da var. <clears throat> Evet, birinci leşimizi aldık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, var mı arttıran? Oo, bizden vurulan vurulana. Evet, bu çok iyi. <clears throat> Evet, içeriye gireceğiz arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım, bunu da aldık. Ya çok iyi bu. Bak orada da bir adam var. Orada da bir adam var. Ah be. Çok iyi kaçtı. Çok iyi kaçtı çakal. İşini biliyor. <clears throat> Onu vurdum. Evet. Evet, onu da vurduk. İşte bu. Yiha. <coughs> Ay. Ölüyorum anam. Evet, biraz hasta olduğumuz halde yayın yapıyoruz sizler için. Özür diliyorum bu arada arada böyle öksürdüğümüz için. Evet, bunu da vurdum. Bu el bayağı iyi başladık arkadaşlar. Gerçekten çok iyi gidiyoruz kardeşlerim. İleride bizim bir adamımız vuruldu. Kesin o Muhittin. Muhittin ne yaptın? Muhittin, Muhittin ne yaptın? Onu da vurdum.
Of. Baban da mı oynuyordu be? Bunu da indirdim. <clears throat> Birazdan böyle minigun çıkaracağım arkadaşlar. Bir de böyle bir şey de yapabiliyorsunuz oyunda. Şurası dolduğu an çıkartıyorsunuz ve orası bitene kadar istediğiniz kadar ateş edebiliyorsunuz. Ya sınırlı bir mermisi var. Şöyle geldik. Bunu vurduk. Ölüm makinesi çok işe yarıyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çoğu maçlarda gerçekten kullanışlı bir silah. Yani aslında o ölüm makinesini alırsanız çoğu kişiye böyle combo yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya diğer silahları ben pek beğenmiyorum. Savaş makinesi bazen öldürüyor, geliyor, gelmiyor. Problemi yok. Bir de böyle devriye helikopteri çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da İHA salabiliyorsunuz. Bakın bunu da tavsiye edebilirim. Ve sizin takımın performansına ve size bağlı bir şey bu. Bunların gelmesi için. Evet, maçımızın sonuna da geldik. kırka on iki bitirdik. Bakalım sonuncusunda nihai kameradan nasıl vurmuş. Benim Nimo T V'de bir izleyicim vardı Alperen diye. O şey diyordu. Abi ayaklarıyla mı oynuyorlar? O nasıl bir kötü oynama? Gerçekten ayaklarıyla oynamışlar rakipler. O derece bir maçtı ama. Ya videoyu tabii sizin için çektik. Yani sizin için elimizden geleni yaptık. Umarım beğeneceksiniz. Ve sizin için daha güzelleri gelecek. Mobile Legends'tan video gelecek. Daha nice videolar var elimizde gelecek arkadaşlar. Bunun için sevgili kardeşlerim izleyip abone olmanız, bizi desteklemeniz yeterli. Ve bu arada şöyle profilimi göstereyim size. Eklemek isteyen olur. Eklemek isteyen olursa eğer zaten yorumda da ismim yazacak arkadaşlar. Kabul ediyorum istekleri. Şöyle videoda göstereyim. Kendim profilim budur arkadaşlar. Klanımız da var Avengers Türkiye diye. Gelmek isteyenler ekleyebilir. Bu arada abone olmayan kardeşlerim, siz de abone olursanız çok sevinirim. Siz de ailemize katılın. Hep birlikte eğlenelim, eğlendirelim. Abone olan tüm kardeşlerime sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ailemize hoş geldiniz diyorum. Videoya like atmayı, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı günler değerli kardeşlerim, değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın.